Şimdi ben bu odayı düzenlemek istiyorum. Burayı zaten daha önceden bilirsiniz. E, boş odam, benim misafir odam olarak e, kullanacağım ama e, aslında mobilya almam gerekiyor buraya. Şu an biz de bu şekilde yaptık. Evimde yeni yeni değişiklikler var. Onları da sizlere göstermek istiyorum. E, burayı böyle döküntü odası gibi kullanıyordum. Şu anda bu halılar halı yıkamaya gidecekler. Burada bebeğim için e, stok yaptığım ürünler var. Bunlar çocuk bezleri Sleepy'nin. E, alt kısımda da sanırım ıslak mendillerimiz bulunmakta. Şimdi ben burayı bu şekilde temizleyeceğim. Buraya da Vileda'ya su yaptım. Bunu kullanacağım. Daha önce de mop kullanıyordum. Mop'tan çok memnun kalmadım. Tozları falan almıyor ve şu süpürgelik kısımlarını temiz arıtmıyor. Ben de onun için tekrardan onu değiştirip buna geçtim. Şu an memnunum zaten bundan. Mop bence çok kullanışlı bir şey değil. Ama camlar için, dış yüzeyler için, yüksek kısımlar için gayet güzel. Benim yüklüğüm böyle hafif bir rutubet aldı. Neyden kaynaklı bilmiyorum. Onun için ben de yataklarımı havalandırdım. Şimdi birazdan orayı da sizlere gösteririm. Yataklarım zaten bunlar benim döşeklerim. Çok kullanmasam da şimdilik duruyor. Şu ikisini, bunların yüzlerini çeyizimde almıştık, yapmıştık. Yün yorganlar zaten bunlar. Biz Maraşlılar yatakları çok severiz. Bu da hazır yorganım. Bunların nevresimleri yıkayınca küçüldü. Çeyiz esnasında yıkanmadan e, yapılmış sanırım. E, annem yoktu çünkü. Ben de tam olarak e, neyin ne olduğunu bilmiyordum o zamanlar. Bunlar küçülünce şu an bunlara yüz geçirilecek. Ama şu, e, annemlere göndermem lazım. Çünkü yüklüğüme yer ayırmam lazım. Şu an çünkü şu kısımları falan yüklüğüme yerleştirmeye çalışacağım. Yüklüğüm de zaten şu anda bayağı tıkış tıkış. Şu kutumda zaten tarhanamız var. Kahramanmaraş'ın kendi tarhanası, e, tarhanası kendine özgü. Şimdi sizlere onu da göstereyim. Oğlumun oyuncakları bu şekilde. Burada Maraş'ın kendi tarhanası var. Bunun çorbası falan da yapılıyor. Gayet şifa. Bunu normal bir şekilde de yiyoruz. Başka şehirlerde bunu gösterdiğimiz zaman şey ağzımıza batar yiyemeyiz falan diye geçiyor. Ama aslında hiç de öyle değil. Tadını falan aldığınız zaman gayet lezzetli. Biz alıştığımız için ya da o şekilde geliyor bilmiyorum. Zaten şu bölümü de bir şekilde halledeceğim. Şu L takımımı tekrardan buraya döndüreceğim. Daha önce buradaydı çünkü. Biz oturma odasına mobilya aldık. Yani video çekmediğim <laughs> zamanlarda bayağı bir değişiklik oldu evimizde. Şimdi size hatta onu da göstereyim. Ama öncelikle burayı düzenleyip yüklüğüme götürmem lazım. Şunları annemlere ayırmam lazım. Annemlere ayrı bir yere koymam lazım. Çünkü akşam eşimle beraber götürmeyi isteyeceğim. Efendim anneciğim. Tabii bu da benim şebek oğlum. Büyüdü ablaları.
Burası da yatak odam. Buraya storum vardı, çift mekanizmalı. Şu an onu çıkardım. Bunu kullanmak istedim. Bu da annemin de bana verdi. Kendi kullanmadığı için. Kendi store aldı çünkü. Ama ben store'dan çok memnun kalmadım. Çok temizliği kolay değil. Ee, elde falan yıkamaya da çok fazla gelmiyor. Ama arada sırada tekrardan onu takıp kullanacağım. Şu an için bu takılı. Şimdi yüklüğümün şu kısmına bunlardan genel şu büyük döşeğimi geçirmeyi düşünüyorum. Daha sonra şurayı da size gösteririm. Yüklüğün üst kısmını bu şekilde düzenledim. Şurada çift kişilik kalın yorganım var. Üzerinde döşeğim var. Orta boy olan mı bu? Herhalde en küçük boy olan. Onun üzerinde de yazlık yorganım var. Ama biz bunu kullanmıyoruz. Genelde gelenin üzerine veriyorum. Çünkü ben pike takımında yatıyorum. Pike kullanıyorum. Burada iki tane yorganım var. Efendim anneciğim? Tamam anneciğim. Burada yorgan demişim, pardon. <laughs> Burada iki tane yastığım var. Bunlar da elyaf yastık. Biz yün yastık tercih ediyoruz. Daha sağlıklı olduğu için ve daha rahat olduğu için. Burada da halı örtüm var. Biraz düzensiz oldu ama şimdilik bu şekilde idare eder. Çünkü gelen olduğu zaman yaz boyunca bunu vermeyeceğim için buradakileri çıkartırım diye düşünerek de üst kısma koydum. Şurada dengesiz oldu. Onun için hem halı örtüsünü de ortadan kaldırırım dedim. Efendim oğlum? Evet anneciğim. Tamam anneciğim, veririm. Bu kısımda da şu şekilde çift kişilik yorganım var. Oğlum ağlıyor bu arada, kusura bakmayın. Ee, çift kişilik, hemen hızlı anlatacağım. Yorganlı şey, battaniyelerim var. Burada iki tane misafirlik yastığım var. Bunlar hep yün. Ee, burada ne, pike, pike diyorlar sanırım. Kaputuneden pike takımı diye. O var. Alt kısımda da oğlumun minderi ve yorganı var. Burada da e, balkon için kullanabileceğim kırlentlerim var. Bu kısımda da minderlerim var. Minderlerimin hepsi bu değil tabii ki de. Oğluma yatak almıştık. Onun alt kısmına yerleştirdim. Burada da işte bavuldu, yatak odamın e, parçasıydı. Dolap kısmı falan. Onlar var. Şurada da kuru gıdalarım var. Onları oradan çıkartacağım birazdan. Çünkü e, belki bozulabilir. Biz büyük toplu alışveriş yapmıştık. O zamanlar alıp koymuştum. Çünkü benim evimde çok fazla tüketiliyor bu tarz şeyler. Eşim işe falan da yemek götürüyor. Bir şekilde şimdilik e, ayarladım. Burada da seccadem var. Halı seccadem. Şimdi burayı da düzenlemem gerekiyor. Burayı da düzenleyeyim. Görüşelim. Hem de oğluma bir bakayım. Az önce temizlik yaparken kapı çaldı ve kargo geldi. Şu an ben açtım, bir baktım kalitesine. Bunu annemle beraber getirttirdik. Annem kendine aldı. Bir tane de bana aldık. Şimdi bu tavayı göstereyim. Bir dakika. Çıkartabilirsem eğer.
Tamam anneciğim. Kutuya bakabilirsin. Çek annem, tut. Tut. Tut, çek. Aferin. Şimdi şöyle göstereyim kalitesini falan. Ben çok beğendim. Ayrıyeten fırına girme özelliği de var. Kulpları metal kulp, kulp olduğu için e, fırında da kullanabiliyormuşuz. Şöyle. Kalitesi falan çok güzel ve fiyat olarak da çok uygundu. Yani zaten gün geçtikçe enflasyondan dolayı her şey çok pahalanıyor. Biz de şu anda dedik hani indirimdeyken almış olalım. Boyut olarak da boyutları da yazıyordu üzerinde. yirmiye yirmi iki santim ama bence normal tavadan bir tık daha geniş gibi geldi bana. Size aldığımız salon takımını göstereyim. Bu şekilde Chester model tercih ettim. Benim gayet hoşuma gitti kullanarak, yani kullandığım için de söylüyorum. Buraları toz kaplıyor falan diye geçiyor. Çok memnun kalmıyorlarmış ama bence öyle bir problem yok. Zaten kumaşla alakalı olan bir durum. Nemli bir bezle falan sildiğiniz zaman, tozunu aldığınız zaman zaten öyle bir probleminiz kalmıyor. Zaten ev süpürürken de genelde koltukların üzerinde aldığımız için bence gayet kullanışlı. Çocuklu evler için de ideal. Yani benim görüşüm. Kullandığım için söylüyorum. Alalı bir seneden fazla oldu. Ben YouTube'a çünkü bayağı bir ara verdim. Malum çocuğum falan oldu. O yüzden halıyı da böyle makinede yıkanabilir bir halı tercih ettim. Çünkü e, çocukluyuz artık. İster istemez halıya her şey dökülüyor. Her an her an da halı yıkamaya gönderemediğimiz için böyle tercih ettim. Uyumlu diye de düşünüyorum. Odanın görünümü de bu şekilde. İnşallah bir saatim eksik sadece odamda. İnşallah onu da e, yakın zamanda almayı düşünüyorum. Bakalım kısmet. Çiçeğimi buraya koydum. Çünkü malum biliyorsunuz bebeğim oldu. Bebeğim olduğu için de e, beşiğini oraya e, almak istedim. Çünkü kapı önünde soğuk falan olur diye düşündüm. Ve bu şekilde de daha düzenli oldu. Divintem de böyle. Bu şekilde odamın geri kalanı. Sadece duvarlarım boş. Bura, şura ve şura. Ya saati buraya düşünüyorum ya da şu kısma düşünüyorum, petek, peteğin üzerine. Buraya güzel olur e, düşüncesindeyim. Bakalım zaman artık aldığım saate göre de sanırım değişecek. Bir de odayı bu, şuradan göstereyim size. Bu şekilde. Zaten biliyorsunuz L takımım vardı bu odada. Oğlum arkasından birkaç kere düştüğü için e, değiştirdik. E, hem de camın önü açılsın e, dedik. Böyle daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum.
Görünümü de böyle. Şimdi bu kısmın bitmiş hali bu şekilde. Buraları düzenledim. Büyük döşeğimi aslında yukarı koyacaktım ama sığmadı maalesef. Hani çok üzerine bir şey koyamayacaktım ve burası daha tıkış tıkış olacaktı. Onun için bu şekilde yaptım. Şu alt kısmı da burayı aynı şekilde bıraktım. Buraya Sleepy'nin bebek bezlerini, oğlu küçük oğlum için olanları e, ayırdım. Burada da zaten koli şeklinde şey var. Islak mendil var. Onu da o şekilde koydum. Burası bu şekilde oldu. İçeri bayağı açıldı bu arada. Yani o da bayağı genişledi. Bu arada size şurayı göstermek istiyorum. Burası normalde benim halılık bölümümdü. Şöyle tam netlemedi, kusura bakmayın. Bu şekilde halılık bölümüm vardı ve ben buraya difrizimi koydum. Ee, ilerleyen zamanda inşallah şu kısma bir priz açtırmayı düşünüyorum. Şimdilik kablo alt kısımdan geliyor. Gene ki gene ki şöyle yakınında bir priz var. Ben de bu şekilde değerlendirdim. Üstte eşimin böyle çok fazla giymediği ayakkabıları var. Ön kısma da peçete falan koydum. Rulo havlu koydum. Bu şekilde difrizimi de buraya yerleştirdim. Bence gayet kullanışlı oldu. Oturu zaten salondaydı bu. Salonda olduğu için de böyle çok göz önündeydi. Ve o odayı biz böyle çok kalabalık ailelerle yemek falan yerken kullandığımız için hani böyle çok göz önünde olmasını istemedim. Ama bunu biraz daha ittirmem lazım. Ona da eşim <laughs> lazım. Biraz kapak kapanmadı sanırım. Üst kısmı da bilerek böyle açık bıraktım. Rutubet falan olmasın diye. Sanırım rutubetin kaynağı da alt katta e, cam yok. Böyle bir, benim, benden sonraki alt katların çocuk odalarının camı yok ve o taraftan nedense rutubet vurmuş alt kata. O sanırım bizim buraya da sızıntı yaptı ama şu an için bir problem yok. Koku falan da yok. Böyle hafif bir dalga dalgaydı arka kontplan olduğu kısım. O da şu anda havalandırdım bayağı iki üç haftadır. Çok rahat iki üç haftadır. E, havalanıyor zaten. İçini boşaltıp odaya koymuştum. O odayı kullanmıyorum diye. Şu anda kuruduğu için gönül rahatlığıyla düzenledim. Burası böyle. Şimdi ben buradaki kolileri kaldırdım. Odaya götürdüm. Zaten yüklümün içerisine düzledim. Şimdi burada küçük poşetler var. İçerisinde oğlum için böyle ıvır zıvır aldıklarım var. Onları kaldırmam gerekiyor. Bu koliyi ne yaparım, nasıl yaparım bilmiyorum. Muhtemelen şu şekilde geriye doğru tekleyip L takımı şöyle önünden geçirmeyi düşünüyorum ama sığar sığar. Çünkü çok göz önünde bu da kalıyor. Bu sefer çok rahatsız ediyor yani. Rahatsız oluyorum ben <laughs> görüntü olarak. Burada o küçük oğlumun e, böyle banyo Bunu büyük oğlum için almıştım. Küveti falan var. Böyle. Bunu sürekli kullandığımız için elimin altında koymak istiyorum. Çünkü başka koyabileceğim bir yer yok. İnşallah L takımı geçirirsem onu da ayarlayacağım. Buradaki halıları muhtemelen halı yıkamaya gidene kadar şu bölüme yerleştiririm. Burada zaten dediğim yatak odamın storu var. Gerçekten çok kötü durumda storum. Şöyle görüyorsunuz. Bir kış durdu ama tabii benim yan tarafım müstakil ev olduğu için ve fon kömürü kullandıkları için acayip derecede is üretiyor. Camlar kapalı olmasına rağmen bu şekilde isler çıkıyor. Onun için zaten çok memnun kalamadım store'dan. Belki müstakil ev yakınımda olmayıp da yani hani daha daire falan olmuş olsaydı bu kadar is olmayacaktı. Dediğim gibi sürekli de yıkayan, yıkanmayan bir ürün olduğu için bayağı kullanışsız oldu benim için. Ee, böyle. Şimdi ben burayı da düzenlemeye geçeyim. Ondan sonra şöyle görüşelim. Odasını topladım. Kusura bakmayın, biraz sessiz konuşmak zorundayım. Çünkü büyük oğlum uyudu. Küçük de biraz tıntın edip duruyor. Şimdi şöyle göstereyim. Önce bu taraftan göstereyim. Bunları buraya aldım. Çamaşır serdim. Kusura bakmayın. <laughs> Tekrardan. Ee, L takımımı bu kısma aldım. Buraya oğlumun banyo malzemelerini koydum. Arka tarafa o dediğim tarhana kolisini koydum ve içerisine ıvır zıvırları yerleştirdim. Ee, bu şekilde oldu. Bunlar da akşam ya da bir güne annemlere gidecekler. Şu kısım şöyle. Onun dışında zaten şu kısmı da çamaşır serdim. Şöyle. Bu odayı bu şekilde kullanıyorum. Belki oğlum ileride oyun oynamak ister. Hani yazın falan. Böyle dışarı bakmak ister. Ama benim şu an tek problemim, buraya biz file yaptırdık. Şöyle file var. Fileden dolayı uzun cam olduğu için de buraya kadar çekemediler. Ee, camlarım çok kötü durumda. Görünür mü yakından bilmiyorum ama şu şekilde görünüyor sanırım. Camlarım dıştan çok kötü durumda. İçeriden siliyorum falan ama dışarıdan berbat durumda ve toz geliyor ister istemez artık estikçe falan. Ee, nasıl temizleyeceğim, nasıl sileceğim bilmiyorum. Zaten şu alt kısımlara da yetişemiyorum. Şöyle. Su tutsam alt komşuların camlarına falan gelecek. Yani nasıl yapacağım bilemiyorum. Fileyi söksem geri takabilir miyiz ondan emin değilim. Bakalım artık bir çözüm bulacağız oraya. Çünkü orada o şekilde asla duramaz. <laughs> Berbat görünüyor. Ve evimde bu odamda bu şekilde oldu. Buraya da şimdilik bu halıları serdim. Şimdi ara koridorum kaldı. Ara koridorumu bu şekilde toplayacağım. Bu çöp, bu oğlumun beşiğinin kutusuydu. Burada da geri kalan ıvır zıvırlar var. Bunları toplayayım. Mutfağa geçip yemek yapacağım. Oğlum uyumuşken, hatta diğeri de duruyorken <laughs> onları halletmem gerekiyor.
Eşkimiş yoğurdum vardı dolabımda. Bizim evde çok fazla yoğurt tüketilmiyor. Ben çok az yiyebiliyorum çünkü faranjit alerjim artıyor. Süt ve süt ürünlerine karşı alerjim var ve küçük oğul, büyük oğlumun da var. Ondan kaynak çok fazla tüketmiyoruz. Eşim de böyle köyden falan geldiği zaman satırla alıyor. Ben de böyle eşkidiği zaman falan, hani çok fazla tüketilmediği zaman ya da misafirden falan artan olduğu zaman bu şekilde e, peynir yapıyorum. Lor peyniri yapıyorum. Biraz tuz atıyorum ve kaynatıyorum. Daha sonradan zaten şöyle peynir altı suyu çıkıyor. Bunu da bu şekilde süzdürdükten sonra paket, poşetleyip buzluğa atıyorum. Daha sonra börekli falan yaptığım zaman poğaçaların içerisine katıyorum. Çok lezzetli oluyor. Ve hem de yoğurdu yani boş çöpe falan dökmemiş oluyorum. Dediğim gibi çok fazla <laughs> tüketmeden bir aile olduğumuz için bu şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. İçerisine birazcık e, tuz attım. Öyle gene de bir lezzet olsun diye. Çünkü tuzsuz olduğu zaman da çok fazla güzel olmuyor. Ben de onun için tadı falan da çok güzel olmuş bu arada. Hafif böyle bir eşkimsi çalıyor ama çok lezzetli. Zaten böyle poğaçaların falan içerisine de o şekilde lor alıyoruz normalde. Ben beğendim. Gayet de güzel. Şöyle. Ama geçtim. Şu an sütümde azalma hissettiğim için hemen şipşak bir bulgur pilavı yapıyorum taze yağla. Burada eşkili kabak sulum var. Birazdan e, halledeceğim. Üzerine falan nane falan da yakacağım. Bu şekilde. Burada da sizin tabirinizle yarma pilavı var. Yarma yani döğme pilavı. Biz bunu çok seviyoruz. Eşkili kabakla birlikte karıştırıyoruz. Yani beraber yan yana yiyoruz. Çok lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum. Ee, bunun içerisine şu anda sadece nohut atmam kaldı. Nohutunu da atıp ondan sonra üzerine nane yakacağım. Pilavım da hazır olur olmaz yanına da bol yeşillikle yiyeceğim. Pilavım hazır. Bol cevizli ve nar soslu bir salata yaptım. Tabii ki de e, böyle çok fazla yapmadım. Ben çok böyle salata falan yiyebilen biri değilim. Yanına da bir kase yoğurt koydum. Oğlumla beraber tüketeceğimiz için bunlar bize yeterli.